Evet, merhabalar. Araç alma sürecinde baktığım ürünlerden bir tanesi de Skoda Kamiq'ti. Kamiq'le ilgili de bir fiyat teklifi almıştım. Merak edenler için bunu da şimdi sizlerle paylaşacağım. Zaten Skoda'nın internet sitesine girdiğinizde bir kampanya açıklaması var. Kampanyanın detaylarından da böylelikle anlamış oluruz. 1.199.900 liralık, yani 1.200.000 liralık bir rakam gözüküyor burada. 200 bin liraya 12 ay 0 faiz uygulaması var ve 100 bin lira indirim olduğundan bahsediyor ki şimdi kampanya sayfasına şöyle bir bakalım. Buradaki 110 bin lira, pardon 110 bin liraya varan indirim 1.199.900 lira indirilmiş hali. Burada da sağda fiyat teklifini görebilirsiniz. Hatta net görmeniz için şöyle biraz büyüteyim. Gördüğünüz gibi ekstra opsiyonlar var. Ekstra opsiyonlar üzerine eklenmiş durumda. Bununla birlikte bana verilen fiyat teklifi 1.198.000 lira ki aracın normal liste fiyatını burada görebilirsiniz. Cüzi bir indirim var. 200 bin liraya 12 ay 0 faiz uygulaması var. Skoda Kamiq tasarımsal olarak diğer kardeşleri T-Cross ve Arona'dan daha iri bir araç, özellikle dingil mesafesiyle daha büyük, daha büyük bir SUV hissi isteyenler için daha doğru seçenek gibi gözüküyor. Burada donanımlı versiyonu olsa da benim fiyat aldığım başlangıç seviyesinde analog göstergeler ve zayıf bir donanım vardı açıkçası. Yine bu aracın da makyajlı versiyonunun yakın zamanda satışa çıkacağını unutmamanız lazım. Makyajlı versiyonla beraber özellikle ön tasarım bence daha şık hale gelmiş durumda. Skoda Kamiq ile ilgili bir düşünceniz varsa böylelikle size de aldığım fiyat teklifini paylaşmış oldum. Özellikle billboardlarda bu reklamları görüyorsunuz. Dediğim gibi 110.000 TL'ye varan indirim buradaki başlangıç fiyatı indirilmiş hali. Bunun da altını çizeyim. Yani gittiğinizde bu fiyat minimum fiyat olarak gözükecek. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.